Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün T L Y fonunun son durumu hakkında bir değerlendirme yapacağız. T L Y fonu son dönemlerde yatırımcıların radarında giderek daha fazla yer almaya başladı. Özellikle hem portföy çeşitliliği hem de hedeflenen istikrar yapısı nedeniyle birçok kişinin acaba portföyümde olmalı mı diye düşündüğü fonlardan biri haline geldi. Tabii burada kimse kimseye yol göstermiyor, sadece yatırımcıların kendi gözlemleri, kişisel tecrübeleri ve piyasanın ruh haline göre şekillenen yorumlardan bahsediyoruz. Bu yazıda da tam olarak bunu yapacağız. T L Y fonuna dair son durumu, akışı, hissedilen piyasa atmosferini, artılarını, eksi yönlerini ve yatırımcı psikolojisini tamamen sohbet tarzında anlatacağım. Bunu bir analiz raporundan çok, karşılıklı oturmuş çay içip fonları konuşuyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. T L Y fonunda son durum, piyasa neyi konuşuyor? T L Y fonu son aylarda dalgalı bir görünüm sergiledi. Bu dalgalanmanın temel sebebi aslında fonun kendi iç dinamiklerinden çok, piyasalardaki genel atmosfer ve özellikle faiz, enflasyon, kur hareketleri gibi makro göstergelerle yakından ilgili olması. Çünkü T L Y fonu, risk getiri dengesini korumayı hedefleyen yapısıyla dönemsel değişikliklere daha duyarlı bir fon türü. Son dönemde T L Y fonuna dair dikkat çeken en büyük nokta, fonun stabil çizgiyi koruma çabası. Yani aşırı agresif bir yükseliş beklentisi yaratmasa da, büyük geri çekilmelerden de mümkün olduğunca kaçınmaya çalışıyor. Bazı yatırımcılar açısından sakin bir liman hissi oluştururken, bazı yatırımcılar için çok yavaş ilerliyor algısına da sebep olabiliyor. Fakat burada asıl belirleyici olan şey, fonun hangi dönemde incelendi. Çünkü T L Y fonu, özellikle orta uzun vadede daha dengeli bir görünüm sunma amacı güdüyor. Kısa vadeli iniş çıkışlarda fazla arayanlar için tatmin edici olmayabiliyor, ancak uzun vadeli yatırımcılar için dalgaların arasında kontrollü ilerleyen bir yapı sunuyor. Son zamanlarda yatırımcıların T L Y fonuna yaklaşımı biraz karmaşık bir hal aldı. Bazıları çok yavaş gidiyor derken, diğerleri istikrarı seviyorum şeklinde bakıyor. Bu iki görüşün çatışmasının ana sebebi, insanların piyasadan beklentilerinin farklı olması. Örneğin, B I S tarafında hızlı yükselişlerin görüldüğü dönemlerde T L Y fonu biraz daha gölgede kalabiliyor. Çünkü T L Y fonu, temelde risk azaltma eğiliminde olduğu için agresif yükselişlere aynı hızda eşlik etmiyor.
Ancak piyasa sert geri çekildiğinde, T L Y fonunun genelde daha sınırlı düşüş yaşaması yatırımcıya huzur veren bir yön oluşturuyor. Yani fon, piyasanın iyi gittiği dönemlerde beklenti yönetimi, piyasa kötü gittiğinde ise koruyuculuğu ile öne çıkıyor. Bu da aslında T L Y fonunun karakteri, ne çok agresif ne çok pasif. Tam orta çizgide bir fon gibi. T L Y fonunda performansın arkasındaki dinamikler nelerdir? T L Y fonunun performansına etki eden faktörleri değerlendirirken, onun portföy yapısının spesifik özelliklerini akılda tutmak gerekiyor. Fonun içeriği genel olarak daha dengeli, daha temkinli ve belirli koruma mekanizmaları olan bir yapıdan oluşuyor. Bu nedenle fon üzerinde faiz politikaları, piyasa volatilitesi, makroekonomik veri açıklamaları, döviz hareketleri, global belirsizlikler gibi unsurlar ciddi ölçüde etkili oluyor. Son haftalarda özellikle faiz tarafındaki gelişmeler ve enflasyon beklentilerindeki değişiklikler yatırımcı davranışını şekillendirdi. T L Y fonu da bu ortamda agresif yükselme trendi yerine kontrolü elden bırakmayan bir performans sergilemiş durumda. Bazı yatırımcı bunu stabilite olarak değerlendirirken, bazıları fırsat maliyeti açısından sorguluyor. Bu tamamen kişinin kendi yatırım tarzına bağlı. Fon yönetimi açısından bakıldığında, şu an T L Y fonunun yaklaşımı, dengeyi koruma odaklı bir çizgide. Yani fonun amacı bir anda hızlı değer artışı yaratmaktan daha çok, kademeli ve istikrarlı bir ilerleyiş sağlamak. Fonun hareketlerine bakınca, ani sıçrama yapmıyor. Ani düşüş de yaşamıyor. Trend genelde yumuşak ilerliyor. Volatilite düşük seviyede tutuluyor. Bu da aslında fonu, portföyünde sakin bir köşe isteyen yatırımcılar için cazip hale getiriyor. Özellikle çok riskli enstrümanlardan yorulmuş veya portföyüne denge eklemek isteyen yatırımcılar tarafından tercih edildiği görülüyor. Her fonda olduğu gibi T L Y fonunda da beklenti gerçek uyumsuzluğu yaşanabiliyor. Birçok kişi fondan daha hızlı getiri beklerken, fonun yapı itibarıyla bunu her zaman hedeflemediği anlaşıldığında hayal kırıklığı olabiliyor. Ancak uzun vadede bakıldığında, T L Y fonu çoğu zaman, istikrar isteyen yatırımcı profili için doğru konumda duruyor. Bu fonla ilgili en önemli nokta, onun bir yarış atı değil, daha çok uzun yolda yük taşımayı amaçlayan bir araç olduğunun bilinmesi. Fonun karakterini doğru anlamak, beklentiyi doğru oturtmak, kişinin bu fonla ilişkisini netleştiriyor. Yakın vadede ne beklenebilir?
Yatırım tavsiyesi olmadan tamamen kişisel yoruma dayanarak söylemek gerekirse, T L Y fonu yakın dönemde çok sert yükselişler yapmayabilir. Çok sert düşüşlerde yaşaması beklenmez. Dalga boyu düşük kalabilir. Stabil çizgiyi korumaya devam edebilir. Bu fonun hedefi volatiliteyi azaltmak olduğu için, genel piyasa gerilimli olsa bile fonun bunu yumuşatarak yansıtması doğal karşılanmalı. T L Y fonu, kendi karakteri olan bir fon. Kimseyi şaşırtmaya çalışmıyor, kimseye bir gecede size büyük getiri sağlıyorum demiyor. Daha çok sakin, riskten uzak duran, piyasa fırtınalarında nispeten daha sabit kalmayı hedefleyen bir yapıya sahip. Bu nedenle T L Y fonu için yapılması gereken, fonu hızlı getiri isteyen bir yatırım aracından çok, portföyde denge sağlayıcı bir unsur olarak görmek. Eğer amaç sakinlikse, bu fon birçok kişiye hitap ediyor. Eğer amaç hızlı büyüme ise, T L Y doğru adres olmayabilir. Sonuç olarak, T L Y fonu kendi kulvarında istikrarlı ilerleyen, düz bir çizgide yol almaya odaklanan bir fon yapısına sahip. Yatırımcıların fonu değerlendirirken en çok dikkat etmesi gereken nokta, fonun karakteriyle kendi beklentilerinin uyumlu olup olmadığıdır. Bu yazı kişisel bir yorum, bir sohbet ve genel izlenim paylaşımıdır. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini biraz olsun azaltabilmişimdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar.